Burak sana diz gelmiş. Yani yarın öyle bir şeyler söyleyecekler. Bu arada geldi ya. Gençsin diye, gençsin diye sana çok yoruldum ya. Çok kusura bakma. Hakkını helal et. Tamam evet. Burak'ı ispiyonla. Dur sövme. <laughs> Söver miyim lan yarram? <laughs> Burak benim çiçeğimdir. Burak benim.
Sohbetiniz bitti mi? Ben devam edebilir miyim?
Hayda.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Erdoğan'a yazdığı ve sonra gökdelenin girişindeki duvara astığı meşhur bir mektup vardı.
Abo. Aa. La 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 hoş geldin. Fırçayı gördün mü? <laughs>
Hatırladınız mı?
Çok iyiydi.
Mektubun içindeki hakaret ve papaz hatırlanıyor belki.
Resmen birileri kovuldu.
e, kalibrede bir ana muhalefet
İmamoğlu'nun ilkokul diplomasında domuz eti mi tespit edilmiş? Binde bir ama değil mi? <laughs> Ay, Ömer hoş geldin.
lideri olmasını bekliyordum. İnandırıcılık ve güven verme. Allah kahretmesin. İnş- Yukarıda inşaat başladı. Tak tak ses geliyor mu bilmiyorum.
Arada geliyor, problem yok, sıkıntı yok.
Şey, tamam, özür dilerim.
Biz sizi dinliyoruz. Estağfurullah.
Kılıçdaroğlu bence kazanabileceği seçimi işte o güven unsurundan, e, güven vermeme unsurundan e, kaybetti.
Beş dakikası dolunca gelir yine. <laughs> Kaldıramıyorum ki. Ha kalktı. Tamam. Badger Lady'nin yasağı kalktı. Badger Lady şey diye geziyor. Oh, ölüyordum ya. <laughs> Olur öyle şeyler. Hiçbir kanalda bana atamıyorsun artık. Tamam ya oğlum. Psikopat gibi aynı şeyleri yazıp durma yeter. Tamam anladık. Banlanamıyorsun diye yazma bunları. Bana bir atsanıza deneyelim dedi ve denemedi. <laughs> Banlasak da banlı değil. Allah. Ha o yüzden kaldırırken hata. Serdar yeter gitar cover. Come on. İlk elin günah. <laughs> Serkan çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Çok modumu düşürdün şimdi. Alacağım oyunu alamayacağım senin yüzünden. Hep hep senin yüzünden. İç huzur. Geldi iki link at bana. Fuck buddy. O şekilde konuşurken ben hep, normalde hep öyleyim. Yayını açınca sesim kalınlaştırıp. <laughs> Ay. Oh öyle. <laughs> Ay. Sakallı kelli felli adam. Evet değişik oldu. Ne oluyor lan? Konuyla ilgili açıklama var mı? <laughs> Ay çok iyiydi. <laughs> Baylor Sep'te indirirken. <laughs> Ya müthişsin bu. Tanju Özcan'dan ne geldi yine? <laughs> Harbiden. <laughs> Ya çok iyi bir tweet değil mi? Direkt bunu koyup <laughs> herkesin anlaması. Aa, sağ X'te. Sersim benim deli dolu sevgilim. Dimitri Sins uykum kaçtı. Oh iyi oldu. Oh iyi oldu. Oh, oh iyi oldu. Ayt.